Hadi aslanım Okan, hadi aslanım. Emirgazi Spor penaltı çekecek. İşte bu Okan, aslanım işte bu. Aferin Okan. <laughs> Okan'ın ilk golü abi. Okan'ın ilk golü, ilk golü. Hadi Okan, hadi aslanım, hadi biraz daha canlı. Okan biraz daha canlı, hadi aslanım. Hadi Arif, bir de sen Arif. Hadi Arif, bir de sen, hadi aslanım. Hadi Özgür'üm, hadi aslanım, hadi Özgür'üm. Özgür, hadi Özgür, hadi Özgür'üm, hadi Özgür'üm. Düşürme, düşürme Ramazan. Siz geç, tamam, bıraksın, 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 hadi sana bırak. Bırak sana, bırak, sen bırak, sen bırak. Hadi git, git yere git. Hadi, hadi. Sağ, sağ gel. Ramazan yavaş, hadi. Ramazan, oyunu ağızdan aç. Hadi aslanım, bak 2-0 öndeyiz. Hadi aslanım, biraz daha canlı, hadi aslanım. Özgür, hadi Özgür. Oyun bırakmak yok. Bırak, Onur. Bırakmak yok. Tamam. Hadi Özgür'üm, hadi aslanım. Okan, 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 Okan. Evet Okan, evet Okan, evet Okan. Doldur içeri, doldur.